Merhaba arkadaşlar. Dalgaların temel kavramlarından devam ediyoruz. Bu derste dalgaların yayılma hızını işleyeceğiz. Bunun üzerinden enerji ve genliği bağlayacağız arkadaşlar. Dalgaların yayılma hızına baktığımızda bir dalganın birim zamandaki yer değiştirmesine ben yayılma hızı diyorum. Yani günlük hayatımızda kullandığımız hızla aynı. Yine birimi de aynı şekilde arkadaşlar. Metre bölü saniye ve sembolü de günlük hayatta kullandığımız hız sembolüyle aynı. Yayılma hızının formülüne bakacak olursak arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F demişiz. Buradaki V dediğimiz şey dalganın yayılma hızı. Birimi ne? Metre bölü saniye. Lambda ne arkadaşlar? Dalga boyu. Buradaki F ise arkadaşlar frekans. Peki frekansı ben nasıl tanımlıyordum? Frekans eşittir 1 bölü T ya da T eşittir 1 bölü F diyebilirdim. Yani periyodun tersi. O zaman ben bu formülle beraber neyi de kullanabilirim? V eşittir lambda çarpı 1 bölü T'yi de ne yapabilirim? Kullanabilirim. Düzenlersem eğer hız çarpı periyot yani zaman neye eşit oldu? Aldığı yola yani dalga boyuna arkadaşlar eşit olduğunu söyleyebilirim. Biz eğer şu bağlantıyı biliyorsak buraya hiç gerek kalmadan şu formül üzerinden ne yapabiliriz? Hız, dalga boyu ve frekansı bulabiliriz ya da bunlar hakkında yorum yapabiliriz. Bir dalganın yayılma hızı yalnızca ortama bağlıdır arkadaşlar. Bu çok önemli bir özellik. Yani ben eğer ki bir dalga üretmek istiyorsam buradaki kaynağın ne kadar hızlı vurduğu ya da ne kadar iyi iş yaptığı değil de o ortamın özelliği benim için ne olacaktır? Buradaki yayılma hızını belirleyecektir. Bir dalga leğeni düşünelim. Şu şekilde ve bu dalga leğeninin içinin su dolu olduğunu düşünelim. Ben kalemi içeriye vurup çıktıkça ne olacak? Bu kalem o zaman dalga kaynağı mı oldu benim? Burada dairesel su dalgaları oluşacaktır. Ya da bir taşı göle attığınız zaman da yine aynı dalgaları görebilirsiniz. Burada taşı ne kadar hızlı atarsanız atın ya da kalemi ne kadar sert vurursanız ya da ne kadar fazla sayıda vurursanız vurun ne olacaktır? Buradaki dalganın yayılma hızı değişmeyecektir arkadaşlar. Neden? Çünkü buradaki yayılma hızı buradaki ortama bağlı. Aslında kısacası derinliğe bağlıdır diyebiliriz arkadaşlar.
Burada yayılma hızı ve derinliğe bağlı dedik. Yayılma hızı derinlerde daha fazladır. Yani derin yerlerde hız daha fazlayken sığ yerlerde hızın daha az olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Burada kalemden bahsettik. Kalemle ne yapıyorum ben burada? Suyun içine batırıp çıkartarak dalga oluşturuyorum. Buradaki kalem benim kaynağım. Eğer ben bunu saniyede bir kez vuruyorsam benim periyodum o zaman nedir? 1 saniyedir. 1 bölü 1'den 1 geleceği için frekansım da 1'dir. Ancak ben saniyede bunu 5 kez vuruyorsam o zaman benim frekansım ne olacaktır arkadaşlar? 5 Hz olacaktır. Yani saniyede ürettiğim dalga sayısı. O zaman periyodum ne olacaktır arkadaşlar? Bunun 1 bölüsü olduğu için 1 bölü 5 olacaktır diyebiliriz. Burada başka herhangi değineceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bir dalganın frekansı yalnızca kaynağa bağlıdır demişiz. Biraz önce ne demiştik? Eğer ben bu kalemle bir saniyede 5 kez vuruyorsam ne oldu? Bu kalemi vuruş sayıma, yani kaynağıma bağlı ne oldu? Frekansı belirlemiş oldum. Bir dalganın enerjisi yalnızca genliği ile orantılıdır. Bunu şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Denizde bir dalga oluştuğunu varsayalım. Eğer bu dalganın yüksekliği fazlaysa aslında genliği büyüktür diyebiliriz. Doğal olarak enerjisi büyüktür. Ne oluyor arkadaşlar dalgalara baktığımızda? Kıyı şeritlerine geldikçe, kıyıya geldikçe buradaki dalganın boyu artıyor. Bizim burada dalga boyundan bahsetmiyoruz. Yani burada karşılığı genliktir. Kıyıya yaklaştıkça, sığlaştıkça dalganın hızı derinde daha fazlaydı, sığda daha azdı. Oradaki kinetik enerji ne yapıyor? Genliğine, yani potansiyel enerjiye dönüşüyor ve dalganın genliğini arttırıyor. Tsunami'lere baktığımız zaman arkadaşlar 40 metre, 50 metre olduğunu söyleyebiliriz bunların ortalamasının. Ama yine denizin tam ortasında başladığı yerde 40 metre, 50 metre mi? Hayır. Orada tsunami'nin hızı büyük. Yani oradaki dalganın hızı fazla. Belki 5 metre, 10 metredir. Ama ne yapıyor? Derinlik azaldıkça o enerji potansiyel enerjiye dönüşüyor. Ve bu sayede ne oluyor? Tsunami'nin boyu ya da genliği diyelim buradaki dalganın artık artıyor ve daha yüksek bir seviyeye ulaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste dalgalar, enerji ve genliği işledik. İkisinin arasındaki bağlantıyı gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.